O ne? Bu ne biçim sıcak la?
Evet değerli izleyiciler, Afrika'dan gelen sıcak hava dalgası ülkeyi etkisi altına aldı. Pardon, telefon çaldı. Alo?
Alo, meteoroloji mi orası?
Evet.
La Allah sizin belanızı vermesin. La bu ne la, yandık yandık.
Beni okuma dayı, sıcaklığı biz belirlemiyoruz.
Nasıl siz belirlemiyorsunuz be? Cahil mi sandın beni sen?
Dayı canlı yayındayız. Daha sonra arayın lütfen.
Mersin şu anda kaç derece?
kırk derece ama hissedilen kırk iki.
Heh. Ben şu dereceyi biraz düşür de maaşımı çekmeye gideceğim.
Allah Allah. Dayı bu kombi mi ki dereceyi düşürelim?
La bari Balkanlardan biraz soğuk hava dalgası gönder oğlum.
Tamam tamam gönderiyorum. Deli midir nedir ya? Evet, Afrika sıcaklığından bahsediyorduk. Şu klimayı da açın biraz serinleyelim ya.
La ne yapıyorsun burada?
Klimayı soğutuyorum baba.
La normalde klimanın bizi soğutması gerekmiyor mu?
Öyle de motor hararet yaptı. Soğuk hava gelmiyor.
E sen de daha iyi soğut.
Haklısın baba. Şimdi nasıl? Soğutmaya başladı mı?
Hafiften bir kıpırdama var gibi.
Şimdi soğutmaya başla. Bekle.
Koş la koş. Buzlar erimeden serinleyek.
Şu patlıcanla isodu verin de yanına beş tane ince tırnak yaparsın.
Dalga mı geçiyorsun lan, fırın mı burası?
Madem fırın diye bu sıcaklık neye kardeşim? Açsana şu klimaları.
Biraz kalabalık olsun açarız.
Ya sen klimayı açmıyorsun diyor kalabalık olmuyor. Binen direkt iniyor.
Ya geç otur oraya, fanı açayım idare et.
Şuradan iki kişi alır mısın?
Tabii.
Klimayı açmıyor ha, haberiniz olsun.
Biliyoruz.
Ulan biliyorsunuz öyleyse niye biniyorsunuz?
Sauna ücretleri bin lira olmuş. Buranın saunadan ne farkı var?
Benim patlıcanlar da pişmeye başladı.
Gözeneklerimiz açılmaya başladı.
Öyle öyle. Kaptan soda ayran var mı?
Buyurun efendim çorbanız. Başka bir isteğiniz var mı? Ya daha serin bir yeriniz yok mu? Yok maalesef. Ben size bir çay göndereyim, hararetinizi alır. Ne yapıyorsunuz lan siz?
Pakete çıkıyoruz patron.
Niye iki kişi gidiyorsunuz?
Sıcaktan dolayı patron.
Çabuk gelin, salonda adam yok.
Tamam patron.
Hepsinin kliması varmış he. Hepsinin kliması. Benim oğlumun neden kliması yok ulan? Neden?
Bağırma lan, millet rahatsız oluyor.
Söylesenize kaç para bir klima? Kaç para ulan?
Hasan oğlum üzülme, biz de yeni taktık. Senin gibi adama yakışır mı?
Adam mı?
Oğluna klima alamayan adama adam mı denir Faik Baba?
Lan yürü git. Her gün beş liralık on bir klima mı takamıyorsun?